بسم الله الرحمن الرحيم.
معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال.
Evet kardeşlerim, şu an güneşi gözlemleyeceğimiz beldeye geldik. Bu beldenin hayırlarını Allah Azze ve Celle'den isterim. Şerlerinden de Allah Azze ve Celle'ye sığınırım. Allahümme amin. Kardeşlerim, güneşi ve geceleri şu şekilde kıyas yaparak gideceğiz. Bugünün güneşini dünün, öbür günün, yani geçmişin güneşleriyle kıyaslayarak, yani 10 günün içindeki geceleri de keza aynı şekilde. Şu anda da tahmini bir 15-20 dakikası falan var güneşin doğuşuna. Bakalım kardeşlerim, Allah'ın izniyle inşallah. Allah Azze ve Celle bizleri neyle karşılaştıracak?
O gün tan yeri ağarana kadar esenliktir diyor Allah Azze ve Celle. Allah'ım sen çok affedicisin, affetmeyi seversin, beni bağışla. Allah'ım amin. Kardeşlerim, bugün güneşi gözlemleyeceğimiz bayağı çok net bir yere geldik. Ankara'nın en yüksek yerlerinden bir yerine geldik şu anda. Allah'ın izniyle. İnşallah burada hep beraber güneşi gözlemleyeceğiz ve şahit olacağız.
Evet kardeşler, şu an halen gözlemlemeye devam ediyoruz Allah'ın izniyle. Artık her an doğabilir. Evet kardeşlerim, şu an artık bekliyoruz Allah'ın izniyle. Her an doğabilir. Allah Azze ve Celle tüm Müslüman kardeşlerimin dünya ve ahiret sıkıntılarını gidersin. Allahümme amin. Rabbim kalan hayatımızı geçen hayatımızdan hayırlı kılsın. Allahümme amin. Artık her an doğabilir. Evet, bir uçak yakaladıydık geçerken. Şöyle bir daha bir yakınlaştıralım Allah'ın izniyle. Tam güneşin doğacağı yerden gidiyor şu an. Evet. Artık güneşi bekliyoruz Allah'ın izniyle. Her an ucunu gösterebilir.
Yani sanki göz alacak gibi duruyor. En doğrusunu Allah Azze ve Celle bilir. Bekleyeceğiz. Bakın şu an çıkıyor. Yavaş yavaş Allah'ın izniyle şu an yükseliyor. Bakın daha ufakken, daha henüz tam çıkmamışken ışınlarını bak nasıl yeryüzüne verdiğine bakın. Göz alacak gibi duruyor. Tam doğuşunu bekleyelim. Şu an dağın eteğinde yavaş yavaş çıkıyor kardeşler. Bakın ışınlarını da veriyor şu anda. Bakın kardeşler, şu anda yaklaştırmıyorum. Yavaş yavaş yaklaştıracağım Allah'ın izniyle. Daha hiç yaklaştırmadan güneşin ışınlarının nasıl etrafa yayıldığına bakın. En doğrusunu Allah Azze ve Celle bilir. Güneş göz alıyor kardeşler. Güneş şu an göz alan ışınlarla doğdu. Kalan diğer sair günlerde de bakacağız Allah'ın izniyle. Bakın daha da yaklaştırayım şöyle. Çok yaklaştırdığım zaman da zaten güneşin tam ışınlarını görürüz böyle burada.
Evet, şu an etrafa ışığını saçıyor, aydınlatıyor. Güneşin, yani Kadir Gecesi'nin alametlerinden bir tanesi güneşin göz almayan, hani göz almayan beyaz ışınları olmaksızın doğmasıdır. Bakın etrafa şu an ışınlarını verdi. Şu an güneş göz alıyor. En doğrusunu Allah Azze ve Celle bilir. Diğer kalan sair günlerde de inşallah hem gecenin hem de güneşin takibini yapacağız kardeşler. Tam bir doğsun, tam bir çekim daha yapalım. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım. Biraz bekleyelim, videoyu kapatayım. Evet kardeşlerim, dünün güneşi ve bugünün güneşi her ikisi de göz alarak doğdu. Kadir Gecesi'nin alametlerinden değildi. Çünkü güneş Kadir Gecesi'nin alametlerinde beyaz ışınları olmaksızın doğmasıdır. En doğrusunu Allah Azze ve Celle bilir. Diğer kalan sair günlerde de güneşi takip edeceğiz kardeşler inşallah. Hem geceyi, gece videosunu geceden yayınlayacağız. Güneşin videosunu da inşallah Allah'ın izniyle sabahtan yayınlayacağız. Aslında canlı yayın yapmayı istiyorum. Lakin hiç yapmadım bugüne kadar. Sizler ne dersiniz? Acaba güneşin videosunu canlı yayın mı yapsak? Biraz canlı yayın çalışıp daha mı güzel olur? Bilmiyorum tabi. Hiç denemediğim için şu an sadece bir soru yönelttim sizlere. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu kardeşlerim.